Adı KIZILKULE. 2023 yılının 55. tayı. Doğum tarihi 4 Mart 2023. Babası Ender Efe, annesi Bahtiser. Bu tayımızın cidago yüksekliği 154 cm, göğüs çevresi 177 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Demir Kardeşler, Baran Efe, Altın Ender, Kadir Gün, Madenci, Green Mile, Taç Mercan, Kral Efe, Enderhat ve Hazar Bey isimli taylarla babadan, Sungurlu, Zerafetli, Hena Kız, Kerem Bey'im, Zeytin Tay ve Büyülü Tay isimli taylarla anadan kardeştir.